Orta Çağ esintilerini günümüze kadar taşıyan bir şehir. Tepedeki kaleleri, süslü köprüleri ve büyüleyici saat kuleleriyle masal kitabı gibi bir yer. Burası hayallerinizin rotası. Prag. Altın şehir olarak da bilinen Prag, Orta Bohemya'daki Vltava Nehri üzerinde yer alıyor. Çek Cumhuriyeti'nin başkenti ve en büyük şehri olan Prag, birçok ulusa da ev sahipliği yapıyor. Ortalama 1,3 milyon nüfusa sahip bu şehir, göçmen statüsüyle gelip vatandaş olanların dışında yaklaşık 200 bin yabancı uyruklu kişiyi içinde barındırıyor. Konumu gereği çevresindeki ülkelerle merkezi bir konum oluşturan Prag'ın yönetim biçimi çok partili parlamenter sistem, para birimi Çek kronu, resmi dili ise Çekçe. Bu şehrin en büyük özelliklerinden biri de İkinci Dünya Savaşı'nda pek zarar görmemiş olması. Bu sayede Prag, Orta Çağ'dan kalma birçok tarihi yapıyı ziyaretçilerine sunuyor ve turizm alanında oldukça büyük ilgi görüyor. En büyük gelişimini 13. ve 14. yüzyıllar arasında gösteren bu şehir, birçok imparatorluk, dünya savaşı, komünizm ve yönetimsel sorunla karşı karşıya kalsa da 1993 yılında Çekoslovakya'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiş ve 2004 yılında da Avrupa Birliği'ne girmiştir. Kafka'nın köprülerle örülmüş kültür sanat şehri Prag, birçok mimari güzelliği de içinde barındırıyor. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük antik kalesi seçilen Prag Kalesi bunlardan biri. Yapımına 9. yüzyılda başlanan bu kale birçok savaş, yangın ve renovasyona maruz kalsa da orijinal halinden çok uzaklaşmadan günümüze kadar gelmiştir. İçinde katedraller, kraliyet sarayları ve muhteşem bahçeler barındıran 18 dönümlük bu kale ilginç bir anıya da sahip. 1989 yılında Prag'a gelerek şehrin ilk uluslararası konserini veren ünlü rock grubu The Rolling Stones, Prag Kalesi'ni çok beğenmiş fakat yeterince ışıklandırma olmadığı için kalenin ihtişamlı görünmediğini belirtmiştir.
O zamanın Çekya Cumhurbaşkanı Václav Havel, ünlü grubun bu düşüncesini dikkate almış ve kalenin ışıklandırması için 32 bin dolar harcamıştır. Şehrin mimari ve kültürel alanda gelişimine önem veren Cumhurbaşkanı Václav Havel, sadece Prag Kalesi ile sınırlı kalmamış, şehrin simgelerinden biri olan dans eden evin yapımına da destek olmuştur. Mimarisiyle dikkat çeken bu yapı, Hollanda kökenli bir sigorta şirketi tarafından inşa edildi. Dans eden insanlar şekline benzetilen bu binalar Fred Astaire ve Ginger Rogers adında iki ünlü dansçıdan ilham alınarak yapıldı. Asıl ismi Fred and Ginger olarak bilinen bu mimarlık harikası aynı zamanda Yin Yang'i de temsil ediyor. Prag şehir merkezinde bulunan Aziz Vitus Katedrali de şehrin en bilinen yapılarından. Prag Kalesi'nin içinde yer alan bu katedralin yapımına 14. yüzyılda başlandı ve 1929 yılında tamamlandı. Ülkenin en büyük ve önemli kilisesi olan bu gotik yapı, pek çok kral ve kraliçenin taç giyme törenine ev sahipliği yapmıştır. Birçok Bohemya kralı ve Kutsal Roma İmparatoru'nun mezarını da içinde barındıran Aziz Vitus, Çek hükümetinin özel mülkiyeti ve turistler tarafından en çok rağbet gören yerlerden biri. Avrupa'nın kalbi Prag, pek çok ilginç ayrıntıyı da içinde barındırıyor. Mozart'ın en bilinen operalarından biri olan Don Giovanni, ilk defa Prag'da ulusal tiyatro olarak anılan Estates Tiyatrosu'nda sergilendi. Kültür sanat şehri Prag'da 1907'de açılan ilk sinema salonunu Thomas Edison ziyaret etti ve oldukça beğendi. Hatta söylenenlere göre Edison bu sinema salonunun küçük ama çok iyi olduğunu, hatta bir sinema salonunun tam olarak bu şekilde gözükmesi gerektiğini belirtmiş. 2006 yılında küçük olması gerekçesiyle oy birliğiyle Güneş sisteminden çıkartılan Plüton gezegenini hatırlıyor musunuz? Bunda Prag'ın oyunun etkisi çok büyük. O yıl Uluslararası Astronomik Birliği Prag'da toplandı ve gezegen sayısının düşürülmesiyle ilgili kararları bu şehirde aldı. Her yıl milyonlarca turistin ziyaret ettiği bu şehre geldiğinizde Çekya'nın en uzun nehri Vltava'da bot turu yapmayı, Prag'ın kalbinde yer alan ve çevresinde astronomik saat, tarihi kule ve Nicholas Kilisesi gibi farklı mimarileri bulunduran Old Town Meydanı'nda gezmeyi, şehrin en ünlü tatlısı olan Trdelník'i denemeyi ve eğer Noel zamanında geliyorsanız Christmas marketlerden alışveriş yapmayı unutmayın.
İşte dünyanın en güzel şehirlerinden biri olarak anılan masal şehir, Prag.